Merhaba arkadaşlar. Yeni ürünümüz Yolobox Ultra'nın kutu açılımında birlikteyiz. Kutu açılımı öncesi şöyle kutunun dışında gelen, bir paketin içinde gelen adaptöründen bahsedeyim. Cihaza uygun bir adaptör koymuş firma. U S B C bir, U S B C iki ve U S B A çıkışları mevcut. Bir tane adaptör koymuşlar harici olarak. Kutu içeriğine bakıyoruz şimdi. Kutuyu açıyorum. Kutu içeriğinden şöyle bir adet cam koruması çıkıyor. Şöyle cihazın kendisi çıkıyor. Ultra'nın kendisi. Bir tane kitapçık, user manual. Bir tane U S B C'den U S B C'ye kablo. Bir tane U S B A'dan U S B C'ye kablo. Kameranın üzerine bağlayabilmek için şu adaptör. Bir tane G S M için iğne. Bir tane de alyan anahtar çıkıyor. Şöyle e, baktığımız zaman Yolobox Pro ile aynı, hemen hemen aynı kutu içeriğine sahip. Sadece cihazdan, e, Yolobox Pro'dan e, farklı olarak içinden adaptör çıktı. E, cihazın kutulu açılımını yapmış olduk. Daha sonra e, cihazın detaylı inceleme videolarıyla birlikte olmak dileğiyle. Görüşmek üzere.